İş hayatınızla alakalı ilerleme, gelişme ister misiniz, istiyor musunuz? Ya da bereketiniz daha iyi olsun, bolluğunuz daha iyi olsun, para kazancı daha iyi olsun ister misiniz? İşte istiyorsanız babayla alakalı hiçbir sıkıntınız olmayacak geçmişten dolayı. Çünkü baba bereket, bolluk. Affedeceksiniz, şifalandıracaksınız. Sizin ilişkiniz babayla alakalı şifalandıracaksınız. Nasıl biz bunu yapıyoruz? Nasıl bu ilişkiyi, niye ben benim babamın hayatı bir daha tekrarlıyorum? Niye aynı kadar yaşıyorum? Mesela babam iflas etti. 40 yaşındayken iflas etti. Ben de şimdi 40 yaşındayken iflas ettim. Babayla alakalı onun ilişkisi annemle sıkıntılıydı. Şimdi benim ilişkim karımla veya eşimle sıkıntılı. Orada siz ne yapmak istiyorsanız yapın. Babanızla alakalı sıkıntı varsa, affetmemek duygular varsa veya babaya karşı öfke, suçluluk, kin, sıkıntı varsa kesinlikle kesinlikle hep blokajlar kalacak sizin iş hayatınızda. O yüzden bu blokajlar çözelim. Haydi beraber çözelim. Şimdi arkadaşlar bu sıkıntı, bu blokaj nasıl halledeceğiz? İlk babayla yüzleşme yapıyoruz. Bizim aramızdaki ilişki bakıyoruz. Herhangi öfke var mı? Babayı hayal edelim. Babayı hayal ediyoruz. Benim önümde babayı hayal ediyorum. Benim babamı hayal ediyorum. Onu gördüğüm zaman ben ne hissettim? Öfke var mı? Kızgınlık var mı? Desteksiz hissi var mı? Babam beni ne yaşattı? Bizi ne yaşattı? Baba bana sevgi verdi mi? Gerçekten sevgi verdi mi? Yoksa hep kıyaslama yaptı? Başka kişiler nasıl, benim arkadaşlarım nasıl, benim kuzenlerim nasıl, bu nasıl, şu. Hep kıyaslama vardı. Hep eleştiri vardı. Bunlar düşünelim, evet hayal edelim. Öyle duygular varsa o artık burada küçük küçük böyle ufacık vuruşlar yapıyoruz. Babaya bakarken, babam sen kendini yeterince sevmedin. O yüzden bize yeterince ilgi, sevgi vermedin. Veremedin. Çünkü bunu bilmiyordun sen. Bilmiyorsun. Ben sana karşı çok üzgünüm, çok kızgınım. Hep beni kıyasladın. Hep hep kıyasladın. Hep ben eleştirildim senin tarafından. Herkes benden daha iyi. Herkes benden daha başarılı. Kendimi ne kadar desteksiz, kendimi ne kadar yetersiz bunu çok hissettim. Sen beni çok hissettirdin. Sana karşı çok üzgünüm. Sana karşı çok öfkeliyim.
İçimdeki öfke, içimdeki değersizlik, içimdeki desteksizlik, içimdeki pişmanlık, suçluluk, bunlar her yerde görüyorum. Benim vücudumda, benim bedenimde işlendi. Hastalık olarak artık çıkıyor. Taşıdığım yükler, omuzum çok ağrıyor. Omuzum, belim çok ağrıyor. Hep bir şeyler yapmak zorundaydım. Hep kendimi ispat etmek zorundaydım. Ama gene hiç işe yaramadı. Gene kendimi bulamadım. Evet, acaba düşünüyorum. Ben bu kadar mı salak bir çocuktum? Bu kadar mı sıkıntılı bir çocuktum? Yaramaz mıydım? Niye beni sevmedin? Niye bana bu kadar ilgi vermedin? Niye değişmedin? Senin ilişkin annemle beni çok yordu. Ben hep denge sağlamak zorunda kaldım aranızda. Size bakarken siz nasıl kavga ediyorsunuz, nasıl tartışıyorsunuz? Bu beni çok üzdü. O anılar şimdi çok hatırlıyorum. Annem seninle ne kadar mücadele etti. Annemin depresyonu, annemin hastalıkları, annemin sıkıntısı, annemin acıları hepsi beni çok üzdü. Babam, seninle yüzleşmek istiyorum. Yaşadıklarımdan, hissettiklerimden, acılardan, yorgunluktan, sıkıntılardan, bundan özgürleşmek istiyorum. Elbette benden çok hatalar var. Kesinlikle benden hatalar var. Ama şimdi ve bu anda, bugün senin için ve tüm yaptıkların için affediyorum. Yaşadığım tüm yetersizlik, tüm değersizlik senden affediyorum ve özgürleşiyorum. Sen benim babamsın. Affediyorum. Her şeyi affediyorum, her şeyi bırakıyorum. Seni insan olarak kesinlikle, elbette illa bir gün sen beni çok sevdin. Çünkü ben senin çocuğuyum. Seni de çok sıkıntıların vardı. Kesinlikle senin ailenden yeterince ilgi, sevgi almadın. O yüzden bize veremedin. Yaşadığım tüm şeylerden, tüm kötü ve negatif enerjilerden, duygulardan, hepsinden özgürleşiyorum. Özgürleşiyorum, şifalandırıyorum. Şifalandırmak istiyorum. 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 Şifalandırıyorum, özgürleşiyorum. Evet, şimdi babanıza karşı bir daha babanızı hayal edin, düşünün. Aynı şeyler, aynı duyguyu hissediyor musunuz? Onun gözlerine bakın, hayal edin. Aynı duygu içinde misiniz yoksa daha yumuşak oldu? Onun gözlerine bakarken düşünün, babanız gülüyor, kabul ediyor, barışıyorsunuz, yüzleşiyorsunuz.
Şefkat, saygı, güven içinde alıyorsunuz babanızı bir sembol olarak kalbinize doğru getiriyorsunuz. Benim bereketim, bolluğum, bereketimsin, bolluğumsun. Kendimi çok daha garantili, güvenli bir alan içinde kendimi hissediyorum. Mor şelale altında, altın şelale altında hayal edin. Yaşadığınız tüm şeyler toprağa akıp gitsin, suya akıp gitsin, izin verin ve özgürleşin. Arkadaşlar, bunu kesinlikle kesinlikle 7 gün sadece yapın ve benimle paylaşın. Bakalım ne hissedeceksiniz ve ne olacak ve ne kadar şeyler çözeceksiniz. Harika ilerlemeler olacak sizin özellikle iş hayatınızla alakalı. Sizi çok seviyorum. Siz de beni de sevin ve takip edin. Takip edin ama çok takip edin. Seviyorum.